Ben İzollar Dernek Başkanı Nacim Özhan, 1947 doğumluyum, İzolluyum. Hanbeylerden, bizim kabilenin ismine Hanbeyler derler. İzol aşireti geniş bir aşiret. Türkiye'nin her yerinde vardır. Diyelim ki mesela Malatya'da İzollu, ayrıca de Kahta'da var, Urfa'da var, efendim Diyarbakır'da var. Bu İzollu aşireti devletine ve milletine çok bağlı bir insandır. Kesinlikle her zaman kendi devletine bağlı, milletini seven, milletini bağrına basan bir aşirettir. Kesinlikle ayrım yapmazlar. Bizim aşirette kesinlikle kendi örf adetlerine uygun bir şekilde yaşantılarına devam ediyorlar. Türkiye'nin her yerinde vardır İzollar. Kesinlikle İzollu milletine ve devletine bağlı bir devlet, bir millettir. Hamid Fendoğlu 1957'de ben ilkokula gidiyordum. Hamid Fendoğlu ile bizim ailenin arasında kibrarlık var. Biz kibrarlığa çok önem veririz. Rahmetli Hamid ile çok gezerdik. Bizim aileyle beraber kibrarlığımız olduğu için var ya, bazı gelirlerdi işte anlatırlardı mesela kendi olaylarını efendim mesela böyle millete espri ve memleketini seven atılgan bir insan olduğunu herkes dünya bunu takdir ediyor. Hamid Bey bazen gelirdi efendim mesela işte hiç unutmam bir gün yazıhanesinde oturuyoruz. Sigara bu kaçak sigara bağlıyor ya. Adam bir tanesi geldi oturdu oturdu oturdu. Hamid dedi ki dedi niye düşünüyorsun dedi. Ya dedi Hamit Bey dedi, sabahtan beri gelmişiz dedi, bize bir sigara da ikram etmişsin. E dedi mübarek dedi, tabak senin önünde dedi. Kağıt da senin ne dedi efendim mesela dedi, her şeyi sana hiba etmişiz dedi. İkinci sefer yere bizim bağlamamızın bir özelliği var dedi. Baktım bana dedi, la dedi Kivra dedi buna bir tane ser dedi bu. Bunlara dedi ikram et dedi. Neyse hiç unutmam sigara bağladım, sigarayı sardım verdim. Adam yine durdu. Dedi niye yakmıyorsun? E dedi ateşim de yok dedi. Oho dedi sen de dedi amma da dedi yaptın dedi. Dedi buna da ateşle verin dedi. Neyse ateşle yaktı. Yani böyle espri şeyleri vardı. Mesela bazen şeye giderdi. Ankara'da mesela milletvekili olduğu zaman bir iki sefer yanına gittim. Şeyde kendi şey var, kendi oğlu var Adnan'la beraber. Efendim mesela bazen Adnan'a derdi ki Adnan derdi. Aman aman dedi Naci Kivran'ı Ankara'nın güzel yerlerini gezdir hadi dedi. Böyle bazı yerler falan tabii Ankara'ya yeni gitmiştir efendim. Belki nereye ne olduğunu bilmez. Bazı güzel yerlerini gezdir. Yani böyle espri bir insandı. Yani şeyde mecliste bazen yanına gittiğimiz zaman yani gerçekten böyle mütevazım yani gelen giden insanlarla efendim mesela vay efendim bu zenginmiş, bu fakirmiş kesinlikle onu ayrım yapmazdı. Yani herkese diyalog kuran bir insandı rahmetli.
Güzel de bir atı vardı, beyaz bir atı vardı. Hiç unutmam, bir gün bir arkadaşla gittik, çiftliğine gittik. At orada bağlı, beyaz bir at. Dedi Kibra neye bakıyorsun? Dedim ki ya Kibra dedi, şu ata bakayım dedi. Çok hoşuma gidiyor. Diyeceğim bineceksin ama dedi bu at dedi bildiğin gibi atlardan değildi. Niye dedi? Dedi üzerinde dedi yolları yoktur, efendim mesela dedi, malzemesi yoktur, seni bir tarafa çarpar dedi. Ondan sonra dedi fazla gitme. Gittim atı biraz da sevdim falan. Güzel bir de atı vardı beyaz. Birisi bir hediye etmişti. Rahmetli Hamido İnan'la bu memlekete iyi bir intiba bırakmış bir insandır. Her şeyden önce dürüsttü. Şimdi
Hamido'nun karakteri nasıldı, yapısı nasıldı, ahlakı nasıldı? Böyle
Hamido çok merhametli bir insandı. Yani yolda birisini gördüğü zaman, fakir gördüğü zaman, böyle bir aciz insanları gördüğü zaman var ya, o insanlarla ilgilenen bir insandı. Yani birisi mesela yolda birisini gördüğü zaman, bir derdini anlattığı zaman var ya, önüne düşerdi, hangi dairede ne işin var derdi. Hemşerim sen ne işin vardı böyle, böyle heyecanla konuşurdu, sen ne işin vardı derdi. Önüne katardı giderdi, orada o adamın o daire müdürüyle görüşürdü. Derdi ne varsa, gereken ne varsa onu yapardı. Yani vay efendim ben bunu tanıyorum, yeter ki bir insan kendisine böyle kendisinin derdini anlatabilsin. Yani bir kere derdini anlattıktan sonra var ya, dışarıdan mı gelmiş, köylüymüş, efendim mesela kesinlikle onu aramazdı. Çok merhametli ve vicdanlı bir insandı. Her şeyden önce de şu ahlakı çok hoşuma gidiyor. Böyle acıma hissi her zaman cebinde de şey bulunurdu. Bu eski badem şekerleri var ya, bir çocuğu gördüğü zaman illa cebine eline koydu badem şekeri verirdi yani. Yani illa kendi cebinde muhakkak bir şey verirdi. Yani böyle birisi gördüğü zaman muhakkak biraz da küçük çocuklara, yaşlı insanlara böyle bağrına basardı, halotu çırtı kürşe derdi, sen ne yapıyorsun? Bir derdin var mı? Yani sorardı bunu. Yani köyün içerisinde olsun, şehirde olsun, sevilen. Ankara'da dahi böyleydi. Hiç unutmam, bir gün biz Ankara'da gittik, yanına gittim. Ya mevsim de güz mevsimiydi. Birisi elma satıyordu. Hiç unutmam Kızılay'da. Dedi Naci dedi bu elmalar dedi güzel elmalar fakat dedi, elması değil dedi. Bizim Doğanşehir elmasına benzemez dedi. Ha, dikkat et dedi bu. Çok dikkat ettim. Neyse gittik iki tane aldık biliyor musun? Elmaları yedik. Aman aman ha dedi. Çöpe at dedi. Atma buraya dedi. Demesinler ki bak. Götürdük atmadık. Parkta götürdük çöpe attık ikimiz. Aynı elmaları var ya yedik götürdük çöpe attık dedi. Aman aman dedi atma buraya dedi. Yani rahmetli çok disiplinli böyle böyle nasıl tarif edeyim? Yani böyle herkesi kucaklayan bir yani. Her milleti kucaklayan bir insandır.
Ayrım yapar mıydı yani böyle insanlar arasında?
Kesinlikle. Kesinlikle. Şimdi işte biraz şey çok iyi niyetliydi. Çok iyi niyetli. Mesela birisi gittiği zaman efendim mesela bir derdini anlattığı zaman dururdu efendim mesela rahmetli yani bu şu partiliymiş, şu yani şu fikirliymiş. Kesinlikle ayrım yaptığını ben görmedim. Ben çocukluğum yanında geçtim o rahmetli Hamid'in. Çünkü bizim ailemizde bizim ailemizde bağlantılar çok olduğu için var ya çok önem verirdi. Mesela bir jipi vardı. Hiç unutmam bir gün biz jiple şeye gittik. Yani bir bacanağı vardı Tahsin isminde. Beraber Kurşunlu'ya gittik. Jipin arkası Şeymiş, çatlamıştı. Tabii o gelen şey var ya, gelen toz sırtımıza gelmiş. Baktım biz indik, millet güldü. Dedim niye gülüyorsunuz? Bacana dedi ki ya dedi, ben de melek olmuş. Onun da elbisesi kötü olmuş. Dedi ki kardeş dedi sen de jipin içinde, sen de üstün başın kirlenecek dedi. Burası köydür dedi kardeş dedi. Siyasete gezdiğin zaman dedi, insanın üstü başı toz da olur, toprak da olur, insan aç da kalır, susuz da kalır dedi. Yok dedi böyle yapıyorsan dedi bacanak bizimle beraber gezme dedi bizimle. Yani rahmetli yani herkesi böyle kucaklayan bir insandı. Merhametli, vicdanlı bir insandı. Yani bu memlekete faydalı bir insandı.
Siz kaç yaşında onu tanıdınız bunu?
Ben 47 doğumluyum. Ben ilkokuldan beri tanıyorum. 57-58'lerde tanıyorum. Bazen bana şöyle sorardı. Mesela bir sorduğu zaman dedi, sen dur da yanımdaki adama sorarsın. Çünkü dedi, niye dedi, sen siyaseti iyi bilirsin. Sen siyasetin doğrusunu söylemezsin. Tam da, daimi iyi tarafını söylersin. Dur ki arkadaş anlasın dedi. Ben her zaman dedi. Siyaset lafı olduğu zaman yok Naci sen dur dedi. Çünkü sen siyasetin içinde geldiği için şu vatandaş daha kirlenmemiştir ki o anlasın. Yani her zaman bunu söylerdi bana. Bir de ayrıca de hiç unutmam, bir gün seçime girecek. Seçime girecek yazıhanesine gittik. Bizim oğlan da vardı Yavuz isminde. Neyse Yavuz elini öptü. Dedi ki dedi Hamit dedi bana dedi ki dedi baba dedi Hamit dedi bu mudur dedi. Yok oğlum oğlum dedi Hamido dedi. Dedi baba dedi Hamit bu mudur dedi. Hamit amca bu mudur dedi. Yok oğlum oğlum dedi ki Hamido dedi. Demek ki Hamit. Hamit çoktur falan ama Hamido olma. Hamido çok değil derdi. Yani böyle bir espriler falan da vardı. Çocukları çok severdi.
Siyasete nasıl başladı?
Siyasette ilk önceden Kömür Temsilci Genel Müdürüydü. Ondan sonra efendimiz Demokrat Partisi'nden başladı. Rahmetli Hamido Demokrat Partisi'nden başladı. Milletvekili oldu. Ondan sonra milletvekili olduktan sonra Adalet Partisi'nden milletvekili oldu. Demokrat Parti içeri düştü. Cezaevinden çıktıktan sonra Demokrat Partisi'nden başladı. Milletvekili oldu Adalet Partisi'nde. Siyasetin dönemi buydu. Ondan sonra da
Yani siyasete kendisi mi istedi yoksa halkın şeyle mi?
efendim şimdi zaten rahmetli Hamido gençliğinden beri efendim mesela yani siyasetin içerisindeydi yani. Yani siyasi kim? Yani eskiden beri bu adam siyasetin içerisinde, yani gençliğinden beri efendim mesela yani devlet kademesiyle yani siyasilerin içerisinde olan bir insandır. Ve aynı zamanda bu sonunda tabii millet tabi gösteriyor. Mesela Malatya Belediye Reisi olması için millet her parti herkes toplandı dedi kesinlikle dedi ilk olarak dedi, yani ayrım yapmadan sizi göstereceğim. Mesela milletvekilinden sonra cezaevinde çıktıktan sonra bu sefer belediye başkanı. Belediye başkanı herkes toplandı dedi ki efendim dedi, yani her partiden yani hepimiz toplandı dedi ki efendim mesela A partisi B partisi değil dedi. Hepimiz dedi birleştik efendim mesela MHP'lisi de MSP'lisi de Adalet Partisi de bağımsız olarak milletvekili belediye başkanı seçtiler herkes. Yani her kesimden rahmetli Hamid'e oy verdiler yani. Yani bu Alevisi, Sünnüsü ayrımı yapmadan yani herkes Hamid'e rahmetli'ye oy verdiler.
Subaydı soruya.
Ya yedek subay olarak da şey yapmış, askerlik yapmış rahmetlik.
Hamido'nun silahları varmış. Hamido'nun silahlarını biraz bahseder misin?
Şimdi rahmetli Hamid'in iki tane silahı vardı. Bir 7.65 vardı, bir de 9 milim vardı. İki tane. Bir gün dedim ya Hamid Kibra dedim bu dedim bir iki tane silah niye bu küçük ne büyük ne? Dedi ki dedi Naci Kibra bu küçük değil, bu küçük değil neye yarıyor biliyor musun? Dedi. Bu küçük değil sıktığın zaman değil millet korksun diye. Bu büyük dedi bizim din düşmanlarımız olduğu zaman bunu çektim ki efendim mesela din düşmanlarımızı korksun dedim. İki tane silah kullanıyor dedim. Bu büyük değil bizim toprağımıza, bayrağımıza, vatanımıza dedi, göz dikenler olduğu zaman çektiği zaman ki efendim mesela korkar. Bu da dedi böyle ses yapsın diye işte ses yapsın işte düğünlerde şurada burada efendim mesela icap ederse dedi ya, kullanırız dedi rahmetli. Silah çok meraklıydı. Çok güzel silahı vardı. Ayrıca de bir de şeye meraklıydı. Antika işlerine de çok meraklıydı. Hatta rahmetli amcamın bir şeyi vardı. Süleyman Bey var ya, binbaşı var ya, benim amcamın bir bastonu vardı. Bastonu kendisine vermiştik. Ondan sonra vefat ettikten sonra hanım yine Hamid'in hanımı yine bize iade etti. Böyle bastığın zaman kılıç oluyordu. Amcamın Süleyman Bey vardı, binbaşı Süleyman Bey, onun bastonuydu, amcamındı. Kendisine vermişlerdi, hediye etmişlerdi. Vefat ettikten sonra da hanımı geri iade etti bize. Yani böyle antika işlerine çok meraklıydı. Rahmetli şey de vardı. Annemin bir gümüş tabağı vardı. Bize bir gün bize <laughs> misafirliğe geldi. Dedi Hamit dedi senin gözün bu şeyde var dedi, köye gitmişti. Annem de sigara içerdi. Senin bu gözün dedi bu tabağa da var dedi. Annem bu gümüş tabağı da gençlere hediye etti. Gümüş de güzel bir tabağıydı yani tarihi bir tabağıydı. İşlemeli dedi. Beyaz Hatun dedi sen bunu dedi tamam dedi sen Ankara'ya gideceksin. Hiç olmazsa dedi. Diyor Ankara'ya gideceğiz dedi ki buna bir fırs yapalım. Yani böyle kimse de olmaz bu iş. Güzel eski antikaydı. Verdi gençlere hediye etti gençlere anne.
Peki kendisi bu namı nasıl elde etti? Yani nasıl bir namlı oldu?
Şimdi insanlar şöyle biliyor musun? Rahmetli Hamidu'da da öyle, herkeste de öyle. Her şeyden önce var ya insan samimi olacak. Ve milletin insana samimi, devletine samimi olan bir kişi insanın kendi çevresine samimi olan insan var her zaman yükselir. Yani samimiyet insanı büyütür. Yani bir insan düşündüğü takdirde var ya ben yani ne olacağım, ne oldum demeyecek, ne olacağım diyeceksin. Rahmetli Hamido o şey vardı kendisine yani o hazım vardı ve efendim mesela yani kimse hor görmezdi. Yani bir iş yapacağı zaman var ya ben bu işi yapıyorum efendim mesela düşünerek hareket ederdi. Yani bilhassa insanlar arasında. Şimdiki mesela menfaat için değil. Şimdiki milletler menfaat için efendim mesela hareketi menfaat için değil. Milleti için, sevgi için, Allah rızası için. Bir insanda Allah sevgisi olduğu müddetçe var ya, Allah rızası dedikten sonra var ya, herkes herkesi sever. Doğulusu, batısı, güneylisi yoktur. Hepimiz bir insanız. Ama fakat rahmetli Hamidi bunu doğuylusu, kuzeyli, batısı gözetmiyordu. Yeter ki insan insan olsun.
Birlik beraber olalım derdi. Yani Hamid'in rahmetli ahlakı buydu. Yani çok gezdim beraber yani. Bizi severdi. Bizim çünkü aile, biz onlarla bir kivrelimiz var. Yani kivrelerde biliyorsun sen bu Anadolu milleti kivrelere çok önem veren bir insandır. Onun için rahmetli bizi çok severdi. Yani her yerde gördüğü zaman bir espri yapardı. Yani <laughs> bana bir taş atardı yani rahmetli bana. Ben de tabii hoş görürdüm.
Peki doğuda da tanınıyor muydu? Yani Türkiye'nin neresinde tanınıyor?
Gayet tabii.
Doğuda nasıl tanınıyor?
Şimdi bu milletvekiliyken var ya, doğuda bu Cizre'de bir hastalık tahsil oluyor. Ne büyük hastalıksa. Neyse Sağlık Bakanı gidiyor, diyor ki işte filanı gönderecek. Hamido diyor ki ben gideyim dedi. Ben gideyim dedi. Kendisi anlatıyor. Neyse hatta o zaman Malatya'ya geldi. Malatya'dan sonra gitti. Cizre'ye gidiyor. Fakat jandarma komutanı çağırıyor. O zaman Mardin valisiyle görüşüyor. Diyor ki diyor, hudut giriş çıkışına var ya diyor. Ben burada diyor Cizre'nin üst tarafında bir yer var. Düz bir yer var. Orada milleti topluyor. Diyor ki jandarma komutanı diyor ki bak buradaki buraya kim gelirse gelsin kesinlikle efendim mesela firarısı, efendim cezaevisi, firarısı kim gelirse gelsin hiç kimseye karışmayacaksın diyor. Olur diyor. Neyse topluyor orada milleti, diyor ki millet diyor. Ben Hamid Fendoğlu diyor. Suriye'de diyor bir hastalık var diyor. Size söz veriyorum 3 ay diyor Suriye'ye gidip gelmeyin diyor. Yani Suriye hududuna gitmeyin, Türkiye bu hastalık gelmesin diyor. Size söz veriyorum. 3 ay sonra efendim mesela 20 gün, bir ay efendim mesela serbest edip efendim mesela kısım akrabasına gidip gelip de alışverişini yapabilirsin. Bir fiil tespit yapıyor, vali tespit yapıyor, jandarma komutanı tespit. 3 ay kesinlikle efendim hududa bir vatandaş o bir tarafa geçmiyor. Evle sözü paraydan bir insandı. Ama sözünde de bulunmuş. O zaman bir ayda efendim herkes gidip akrabasını, dostunu ziyaret etmeye gitmiştir. Yani o kadar ki bakan o kadar güveniyor. Hatta bir İran'a gitti takdirde İran'a gitmiş, şeye gitmişler. Bakanlarla beraber milletvekili Hamit Bey'e verilen hediye efendim başbakanınkinden üstünmüş. O kadar ki sevilermiş. Yani verilen hediye var ya, başbakandan fazla ona hediye vermişlerdir. Kendi arasında, aşiret arasında. Hamit böyle bir insandı ya.
Peki Hamid Fendoğlu ile ilgili böyle ilginç bir anı var mı?
Vallahi bilmiyorum, onun çok anıları var. Hangi birisinin anı? Yani çok, çok anıları vardır rahmetli.
Yani çok böyle ilginç bulduğu.
Evet. Ya işte böyle bazen <laughs> işte böyle oluyordu. Böyle bazen bir bakıyorsun bir çıkış yapardı. Sonra düşünürdü ya Allah Allah ya öyle mi söyledim derdi. Biliyor musun rahmetli? Yani çıkış yaptığı zaman da Allah Allah demek öyleymiş ha derdi rahmetli.
Hata yapar mıydı?
Ya insan olurdu tabii, hatasız insan olur mu? Hatası olurdu tabii. Nasıl hata? İnsan olup herkesin hatası vardı. Fakat hatasını şöyle biliyor musun? Sonra da ayıkıdı Allah Allah ya keşke böyle yapmasaydık. Yani böyle öyle Allah Allah ya dedi böyle keşke. Güzel hayvanları vardı. Atları vardı. Güzel kangal köpekleri vardı. Avcılığı vardı. Güzel efendim tavus kuşları vardı. Tabii güzel tavus kuşları vardı.
Şey değil mi? Bu Bulgur köyünde değil mi?
Bulgur köyünde. Evet, Bulgur köyünde güzel yerler, güzel havuzu vardı. Şimdi mezarlığı da orada. Belki de siz gidip görürsünüz orada. Rahmetli temiz bir insandı. Allah rahmet etsin.
Peki rahmetli belediye başkanı olduğu zaman nasıl bir şeyle üç parti adına belediye başkanı oldu?
Şimdi onu da çok güzel bir şeye temas ettin. Şimdi bu ilk başta kendisi değil. Üç parti bir araya geldi, kendisini gösterdiler. Yani üç parti bir araya geldi. Koalisyon geldiler, dedi ki biz Hamit Bey'i göstereceğiz. Hamit Bey de bunu kabul etti. Fakat Hamit Bey hiçbir gün kapıyı kapatmadı. Kapısı açıktı. Kim gelirse gelsin. Yani kapı açıktı. Yani gelen giden, o efendim takım elbisesi olan, şalvarlı olan, papağı olan efendim herkes gelir giderdi. Yani öyle ayrım yapmazdı. Yani herkese serbest bırakırdı.
Peki diğer partiden olanlara, kendi partisi olmayan...
Ha, milletvekili oldu, belediye başkanı olduktan sonra var ya, o bir partilerle de diyalog kurdu. Onların içerisinde encümenler mesela, iyi encümenler mesela artık dedi, ben dedi Malatya'nın belediye başkanıyım. Şu parti bu parti ayrımı yapmayacağız dedi. O zaman CHP'nin içerisinde tahsilli insanlar vardı mesela. Mühendisler vardı. Onları ilk başta onlara görev verdirdi. Yani ayrım yapmadı. CHP'lere de görev verdi. Aynı zamanda onların fikirlerinden, onların efendime söyleyeyim bilgilerinden faydalandı. Yani her şey Malatya için dedi. Yani ayrım yapmadı. Bu parti bu parti yapmadı. Yani belediye başkanı olduktan sonra kesinlikle herkesi kucakladı yani.
Peki ölüm anı nasıl oldu? Onu bir anlatır mısın? Bilgin var mı?
Ölüm anı, ben o zaman köydeydim. İşte bir kendisine bir hediye gelmişti. İşte Bursa'da kendi sevdiği bir milletvekilinin arkadaşına gelmişti. Hatta o zaman bu şimdiki hal binasının yeri var ya, o inşaat yapılıydı. Bu paket geldiği zaman paketi gelip almamış. Bir gün herhalde orada kalmış, belediyede kalmış. İkinci, üçüncü gün almış götürmüş, oraya gitmiş bakmış, paketi içeren, hatta o zaman da 3 aylardı. Yani rahmetli 3 aylardı, hanımı da 3 aylara tutuymuş. Ondan sonra işte paketi içeri alıyorlar. İçeri aldıktan sonra efendim mesela paketi kendisi, yani kendi sevdiği bir dostundan gelmiştir. Açar açmaz infilak etti. Tabii memleket her taraf kana bulandı.
Peki siz nasıl duydunuz bunu?
Biz şöyle duyduk dedim.
Veya köyde nasıl karşıladılar o ölüm anını duyduktan sonra?
Köyde biz geldik efendim mesela Malatya, inan et ki Malatya hep ayağa kalkmıştı. Yani Malatya'da yani kimin ne yapacağını, ne yaptığını kimse bilemiyordu o an için. Her taraf helikopterler efendim mesela askeriye olsun efendim herkes her tarafa el koydular işte. O zaman hani bu olay ilk olarak Malatya başına geldiği için var ya, millet çoğu panike de düştü. Yani acaba çoğu da inanmadı. Ben şahsen ben inanmadım. Olmaz böyle bir iş.
Yani olmaz bu iş. Yani bu iş böyle olmaz ki. Yani hiç çoğu inanmadı bu işe. Yani Malatya'da böyle bir olay olmamıştır. Yani bu yani herkes yani hayret içerisinde. Yani bu askeri de taraf olsun, sivilden olsun. Yani herkes yani bu işin olacağına hiç kimsenin aklına gelmezdi.
Peki o olaylar sırasında yani bu galeyana gelen halk biraz şehrin dükkanlarına, iş yerlerine işte sağa sola biraz zarar verdi. Bu neden olmuştu yani bu zarar?
Şimdi bunlar şöyle biliyor musun? Bazı insanlar cahil, her şey her zaman da olmuştur bu olaylar. Yani ganimetler olduğu zaman cahil insanlar efendim faydalanmıştır. Yani bunu herkese bu mal edemezsin ki. Yani içerisinde mesela 100 kişinin içerisinde efendim 20-30 kişi efendim mesela bu işi sevenler de olabilir yani. Ganimetten faydalanan insanlar da olur. Ama fakat ihaneti sevenler de vardır yani. Bu herkes bunu gidip mesela buradaki Malatya'daki bu yapılan olayı Malatya hepsine mal edemez. Belki de hiç Malatyalı olmayan bir kişi bu işi yapmıştır. Mesela başka yerden, başka vilayetlerden gelmiş Malatya'ya yerleşen kişiler de belki bu olay. Yani sadece bunu Malatya'ya mal edemezsin ki. Her Malatya'da mesela çok güç almış, her zaman güç almıştır. Belki başkası yapmıştır, Malatya'ya mal edemezsin yani.
Peki söyleyeceğiniz başka böyle Hamido ile ilgili bir şey var mı?
Yok bir şey yok. Allah sizden razı olsun. Çok teşekkür ederim bu iş için, bizi de burada çağırdığımız için.